Hokus pokus. İloş bayılsın. Bayıldı. Hokus pokus. Umay uyansın. Hokus pokus. Baba bayılsın. Hokus pokus. Baba bayılsın. Dondu baba. Hokus pokus. <laughs> İloş uyansın. Uyan. Hokus pokus. Umay uyansın. Hokus pokus. Bu kız uyansın. Ya Neko, ben bunları uyandıramıyorum. Bir de beraber yapabilir miyiz şu sihri? Beraber yapalım aşkım. Hokus pokus. Bu kızlar uyansın. Ha, Neko uyandırdı bunları. Neko, senin sihirli güçlerin mi var aşkım? Ha? Uyandırdın mı? Uyandırdın mı? Baba biraz şaşkın galiba. Baba biraz geç anlıyor. Neyse, önemli değil. Yapacak bir şey yok. İnsandır diyoruz ona da. Neko? Neko? Hokus pokus. Bu kızlar uyansın. Ah, <laughs> uyandılar. Neko uyandılar. Teşekkür ederim Neko. Neko uyandılar. Teşekkür ederim. Aa, bir tanesi uyanmamış Neko. Onu da yapabilir miyiz sihir? Hokus pokus. Umay da uyansın. <gasps> Uyanmıyor ya. Nasıl uyandıracağız bu kızı? Nasıl uyandıracağız bu kızı? Ah, canavara dönüştü bu kız. Bu kıza kim sihir yaptı? Bu kıza kim sihir yaptı? Tıslıyor. Tıs. Ha. Ay bu da canavar olmuş. Bu da tıslıyor. Bu da tıslıyor. Allah'ım bunlar. Bunlar ne tatlı canavarlar. Bunlar ne tatlı canavarlar. Allah'ım ben çok korkuyorum bunlardan. Ne yapsak? Neko? Nasıl iyileştireceğiz bunlara? Nasıl iyileştireceğiz? Acaba sürpriz yumurta iyileştirir mi bunları? Ah! Ha, sürpriz yumurta iyileştirir mi bunları? Ha? Sürpriz yumurta iyileştirir mi sizi kızlar?
Evet dedi. Gidip sürpriz yumurta bulalım. Neko, gidip sürpriz yumurta bulalım. Bu kızların iyileşmesi lazım. Ay, neyse ki sürpriz çantamız yanımızda da içinde sürpriz yumurta var. Hemen sürpriz yumurta yapacağız. Hokus pokus. Bu kızlar iyileşsin. Tatlı kız oldu. Al aşkım, sen de tatlı kız ol. Bu da tatlı kız oldu, rica ederim. Ay çok şükür kendilerine geldiler. Çok şükür kendilerine geldiler. Ay bu bir daha bayıldı. Yanımda da hiç sürpriz kalmadı. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ay geldi kendine. Şaşkın sen ne yapıyorsun? Gel buraya. Şapşik. Neko. Gel buraya. Nekoş. Nekoş gel buraya. Allah'ım, Allah'ım, sürpriz yumurta açılımı mı yapıyorsunuz?